Efendim balığa, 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 tabii balığa gidiyoruz. Balığa gitmesine balığa gidiyoruz da o balığa gidecek, sonra da oturup onu pişirip yiyecek bir eve ihtiyaç var. O zaman da ben Necdet kardeşimin yanına geldim. Şimdi Necdet kardeşime bir soracağım. Burada evler var mıdır, nasıldır? Çünkü buraları böyle konuşunca hemen Necdet dediler, başka bir şey demediler. Ben de Necdet kardeşime bir sorayım. Geldik buraya. Çok da güzel denizi de görüyorum. Buradan pata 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 iki adımda denize ulaşıyorum. Tekneme biniyorum, balığımı da tutuyorum. Çok da güzel. Plajı da harika. Havuz da var. Her şey var. Yok yok. Peki ayrıca ben neden geleyim de senden buradan bir ev alayım? Bir de o önemli değil mi? Didim'deyiz bu arada.
Şimdi öncelikle şu anda bizim bizi izleyen e, seyircilerimize saygılarımı sunuyorum. Neden Didim? Evet. Şimdi biz burada inşaat firmasıyız. E, aşağı yukarı ne diyebilirim ki dokuz yaşından beri sadece ben burada inşaat işleri yaparım. Ve bu iş benim e, baba mesleği, dede mesleği. Bu işi çok iyi biliyoruz, çok iyi yaptığımız, yaptığımız bir iş. Şu anda bizim en son bitirdiğimiz doksan dairelik bir projemiz var. Ve bu doksan dairelik projemizin içinde beş yıldızlı otel konforu neyse o. Yani otopark, çocuk oyun parkı, olimpik havuz, hamam, sauna, spor salonu, masa tenisi, kütüphane, her şey var. Ben ee, diyebileceğim şudur. beş yıldızlı otelde ne varsa hepsi bizde var. Marketidir, restorantıdır, barıdır, e, yük, güvenlik kamerasıdır, akıllı sistemli evler, e, yer, yerden ısıtmalı evler, ondan sonra yani e, bir beş yıldızlı otel konforunda ne arıyorsanız hepsi bizde var. Şayet Didim'le ilgili, Türkiye ile ilgili bir projeniz varsa, fikir alışverişinde bulunursanız bizim yönlendirmemizle çok güzel, uygun fiyatta, denize yakın, yürüyüş, denize yürüyüş mesafesinde, çarşıya yürüyüş mesafesinde, full deniz manzaralı çok güzel, ultra lüküs evlerimiz var. Bize
Barbekü var mı barbekü?
Tabii ki barbekümüz var. Bütün balkonlarımızda barbekü var.
Var mı? O balığı orada pişirebiliriz yani.
Tabii ki pişirebilirsiniz. Hem terasta hem de hem de balkonda hem de aşağı bahçenin içine inerseniz orada da pişirebilirsiniz.
Şimdi efendim bir de şu var, dedik ya havuz da var. <laughs> Arkadaş biz balığı getirir, o havuzda büyütür, yukarıda da yediririz yani. Oh dedim tamam. Bir şey daha söyleyeceğim ve acayip hijyen. Ben dolaştım, gezdim. Hijyen herhalde Necdet, sen bu hijyene çok önem veriyorsun.
Tabii biz beton yığını yapmıyoruz. Ben şu anda son yaptığım yer sekiz dönümün içinde sadece seksen daire yaptık. sekiz dönüm. sekiz dönüme insanları üç yüz tane daire sığdırıyor. Ama biz o sekiz dönüme seksen tane daire yaptık. Yani geniş peyzaj alanı, oturma yerlerimiz, biz ultra lüks, çok kaliteli doğa, deniz manzarası, doğa, doğa manzaralı kaliteli evlerimiz var.
Peki sen İngiltere'de mi yaşadın?
on iki sene ben Londra'da kaldım, evet.
Evet abi, belli zaten e, konuşman da o tarafa doğru kaçıyor.
Hı hı.
İngilizce tabii ki var.
Tabii, tabii.
Olmaz olur mu? Tabii ki var. Peki ben şunu da merak ediyorum. E, gelen İngilizler biliyorsunuz burada efendim bu şeyler, sular, su şeyleri, elektrik faturaları falan İngilizce gidiyor çoğuna. Değil mi? İngilizlere İngilizce gidiyor faturalar şeyler.
Hı hı.
Burada o kadar var tabii bunlar. Peki siz e, burada gelen İngilizler var mı? İngilizlerden?
Şöyle, şimdi e, İng, tabii İngilizler de var ama ağırlık müşterilerimiz Avrupa'daki gurbetçi e, vatandaşlarımız. Bizim şu andaki ağırlığımız genelde gurbetçi, Avrupa'daki gurbetçi kesimimiz. Benim şu anda bu son yaptığım dairede doksan daire, bu seksen daire dediğim yerde şu anda yirmi tane, yirmi beş tanesi kaldı ve bunun bunları alan hepsi de Avrupa'daki gurbetçi insanlarımız. İsviçre, Hollanda, Almanya, Danimarka, e, İngiltere, Avrupa'nın her ülkesinden ağırlık tabii Almanya, Avrupa'nın her, her ülkesinden e, müşterilerimiz var.
İngiltere. Valla şey tabii ki e, onlar da e, biliyorsunuz e, yurt dışındaki insanlar çok ince deyip sık dokurlar. Yani beğenmeseler zaten gelip de ne senin yanına uğrarlar ne başka birinin yanına uğrarlar. Gördüğüm kadarıyla yani bak gezdiğim kadarıyla da bahçesi bilmem nesi, peyzajı hepsi on numara olmuş.
Şöyle diyebilirim. Şimdi söylemekle olmuyor. Gelip görmeleri gerekiyor. Şayet gelip görürseler şunu derler.
Şimdi zaten biz bunları da altta görüyorsunuz, izliyorsunuz değil mi?
Evet.
Bakın izliyorsunuz hepsini de. Evet bakın şuralarda hemen.
Şöyle, şayet bu insanlar buraya gelip yerimizi görürseler emin olun ki kesinlikle alırlar. Çünkü o her, her şey var. Ne isterlerse o var. Kaliteli insan, kaliteli yaşam, e, kaliteli bir ortam, doğal bir ortam. Bir insan evde bunu bekler, başka bir şey beklemez ki. Bir evde ne istiyorsanız hepsi mevcuttur. Size kalmış sadece ceketinizi alıp, bizim ceketinizi alıp gelmek. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Evler döşenli hazır, her şey dört dörtlük bir şekilde onları bekliyor.
Peki Balık dedektifine özel. Dedi ki ya ben seni balık dedektifinde seyrettim. Buradan bir tane ev almak istiyorum. Bize bir indirimimiz olur mu diye sordu sana.
Evet. Biz yardımcı oluruz. Yeter ki bize gelsinler.
Balık dedektifi desinler değil mi?
Balık dedektifi desinler, biz yardımcı oluruz.
Duydunuz değil mi? Balık dedektifi deyin, buradan indirimi kapın. Söylüyoruz. Yüzdesini de söyle bari indirimin.
Ee, ben yüzde on.
Oo, yüzde on verdi. Vallahi süpersin. Tebrik ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol. İzleyenler duydunuz. Bitti. Yüzde on.
Tabii.
Peki son olarak söylemek istediğim.
Son olarak söylemek istediğim şu. Kaliteli bir yaşam, düzgün bir yaşam, düzgün bir yerde yaşamak istiyorsanız, uygun fiyatta, güzel şartlarla daire istiyorsanız Didim'e buyurun gelin, sizi mutlu edelim. Bizler sizin mutluluğunuz için buradayız. Evet, bu dediklerime hak vereceksiniz. Şayet bize gelirseniz bu dediklerime hak, hak verecekseniz, vereceksiniz. Bekliyorum. Telefon numaralarımız da altta yazıyor. Hem yüz yüze yardımcı olalım size, hem de telefonla da arayabilirsiniz.
Senin varsa...
Bekliyorum.
Efendim, inşallah beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim ve e, zaten Necdet on numara bir adam. E, sizleri buraya bekliyoruz.
Buyurun gelin, sizi mutlu edelim. Biz sizin mutluluğunuz için buradayız. Herkese saygılarımızı sunuyoruz. Hızlı bir şekilde hepinizi bekliyoruz.
Efendim şimdi e, size bu e, elektronik çapa değil mi?
Evet abi, elektronik çapa.
Elektronik çapayı tanıtmaya çalışacağız. Şimdi bu elektronik çapa eskiden böyle atardın çapayı. Hadi yavrum çek, hadi kolların çek, hadi ırgat var mı? Değil mi? Bir sürü hikaye çıkardı. Ama şimdi bunlarla çatır çutur balığı abi yerinde duruyorsun, balığı da tutuyorsun. Doğru mu? Önce balıkçı olan sensin. Doğru mu?
Evet, doğrudur. Ee, yeni çıktı elektronik çapalar. Bayağı bir faydası var avımızda genellikle, evet.
Değil mi? Tamam. Peki. Şimdi Bahadır sana sormak istiyorum.
Buyur Derya abi.
Ben niye bunu alayım?
Şimdi Derya abi, e, eskiden az önce senin de bahsettiğin gibi giderdik çapayı atardık denize. Çapanın üstünde kalır balık yakalardık. He, bunun zahmetli yönleri vardı. Nasıl zahmetli yönleri vardı? Giderdin balığı sonarda cihazda yazdırırdın. Çapanı atardın. Daha sonra e, belirli bir süre sonra rüzgar dönerdi, akıntı dönerdi. Balığın üstünden giderdin.
E, çapan yetmiyor.
Çapan yetmez.
<laughs> Ya kaç yani yüz metre ipin var, yetmiyor.
E, çap, çap, evet abi, çapan yetmez.
Ne yapacaksın? Değil mi?
Şu an son yıllarda popüler olan bu ürün G P S'ten aldığı komutla gidiyorsun abi sonarda, evet abi uy-, uydudan geliyor.
Uydudan geliyor yani.
Gidiyorsun sonarda balığı buluyorsun. Bulduğun noktada düğmeye basıyorsun. Ne kadar hava yüksek olursa olsun, ne kadar dalga olursa olsun, ne kadar akıntı olursa olsun pozisyonunu alıp seni bir iki metre bile kaydırmadan aynı yerde sabit tutuyor abi.
Çapa bile bunu yapamıyor.
Evet evet, çapanın yapamadığını bu elektronik aletler yapıyor. Şimdi öyle bir konuma geldi ki bazı müşterilerimiz e, eskiden lüks diyordu buna. Şu an adam teknesini almadan, motorunu almadan çapasını alıyor, eve koyuyor, teknesini sonra yaptırıyor abi.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Evet.
Tabii abi, bir de zaten şimdi pahalı. Peki bunun muadillerinden ucuz olma sebebi nedir?
Şimdi abi bizim firmamız Bursa C N C Merkezi iki bin on yılında kuruldu. E, asıl ana kolumuz otomotiv, e, ana sanayi ve yan sanayi. E, nasıl tarif edeyim? C N C dediğimiz işleme merkezleri, e, metal işleme merkezleri satıyor bilgisayarlı. Şimdi biz abi firma olarak e, kendi yakıtlarımızı, kiramızı, giderlerimizi, hiçbir şeyimizi bu çapanın içine koymuyoruz. Zaten bizim bir ana kolumuz var.
Sen denize hastasın ondan.
Evet abi, biz babadan bizim <laughs> denizcilik mesleğimiz, balıkçılık mesleğimiz.
Aynen.
Bunu da ilave olarak yanında yaptığımız için abi muadillerine göre fiyatı hemen hemen yarı yarıya.
Peki bunun mesela ben e, bunu aman abi ben yurt dışından ben bunu getirsem desem getirebilir miyim?
Abi bizim markamız altında getiremiyorsun. Neden getiremiyorsun? Bu işin Türkiye bayisi yetkili, Türkiye ve Kıbrıs bayisi biziz. Ee, getirirsen eğer bazı cezai şartları var ve emin ol yurt emin ol yurt dışından yurt dışından getirdiğin zaman abi garantisiz ürünü bizden daha yüksek fiyata getiriyorsun.
Abi vazgeçtim. <laughs> Vazgeçtim. Tamam. Peki bu aleti nasıl kullanıyorsun?
Bu aletin e, kumanda sistemi var. E, aynı televizyon kumandası gibi.
Ha.
Kapatıp açma düğmesi yeterli. Geliştirildi önceki e, cihazlara göre.
Peki ben nereden bileceğim o noktada olduğumu? Bu kendisi bilebiliyor mu?
Sabitliyor. Noktamıza gidiyoruz. Motorla e, teknemizde avlanmak istediğimiz meraya gidiyoruz. Orada e, avlanmak istediğimiz yeri seçip kumandayla sabitliyoruz. Yani çok kolay.
Orada sabitleniyor. Yani o da o da yukarıdan mı?
Açma kapama düğmesi.
Evet abi, G P S'ten. Şimdi abi bizim daha önce Gen bir dediğimiz teknolojide aplikasyon kullanıyorduk. Telefondan G P S'ini alıyordu. Ama bu Gen iki dediğimiz yeni çıkan yaklaşık bir, bir buçuk aydır satışa başladığımız teknolojide G P S modülü direkt içinde. Kumandadan atıyorsun. Şimdi hangi noktada durduğunu öğrenmek için abi yine aplikasyonumuz var. Helsman diye. O aplikasyondan kontrol edebilirsin. Kayma yapmış mı, sapma yapmış mı, nokta değişmiş mi?
Aha.
Mesela şu tür özellikleri de var. Bir yerde gittin abi, merada balık buldun. Aplikasyondan merayı işaretliyorsun.
Aha, süper.
Evet evet taş.
Hafızayı alıyor.
Evet evet taş buldun, balık buldun. Aplikasyondan merayı işaretliyorsun. Daha sonra o bölgeye yaklaştığında beni buraya götür dediğinde cihaz seni otomatik alıp orada taşın üstüne de götürüyor. Bu şekilde işaretlemeler de yapıyor.
Ya peki bu bu benzin yakmaz. Yani <laughs> mazot yakmaz, değil mi?
Kesinlikle. Evet, bu bence dünyadaki belki bana göre, benim fikrimi sorarsanız telefondan sonraki en büyük icat.
<laughs> Tabii bu
Özellikle bizim
<laughs> Evet, bir balıkçı için öyle abi.
balıkçı için öyle. Haklısın. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Şimdi yakmıyor. Tamam mı? Benzin yakmıyor. E, akün zaten giderken kendi kendine doluyor.
Evet abi.
Değil mi? Şarj ediyor zaten motoru çalıştırdığın zaman.
Evet.
panelden de besleniyor. Güneş panelinden de besleniyor aynı zamanda.
Ha, değil mi?
Hı hı.
Yani güneş panel, güneş batarsa o da gün ışığında yine devam ediyorsun da yine problem <laughs> yok. Yani e, diyelim ki benz, benzinin bitti.
Evet, benzinimiz bittiğinde mesela merada mahsur kaldık. Aynı zamanda bu e, pervane motor sistemiyle bizi gitmek istediğimiz noktaya kumandayla götüre, götürebiliyor.
Ya tekrar geriye gönderiyorsun.
Öyle bir aynı zamanda
Tabii hızlı gidemiyorum diyorsun ama yavaş yavaş varıyorum.
yavaş yavaş bir şekilde e, ilk yardım görevi de görebiliyor yani aynı zamanda.
Değil mi? Tabii abi, bitmez çünkü tükenmez bir güç neticede güneş güneş <laughs> sönerse anca bu da o zaman olmaz diye düşünüyorum. Peki.
Şş. Buyur abi.
Evet.
Şimdi abi normalde yüz beş amper bir aküyle üç gün av yapmaya müsaade ediyor. Yani sarfiyatımız da çok düşük.
Ha, o da önemli.
Evet abi.
Tabii o da önemli, o da önemli.
Ee, muadillerinde bildiğim kadarıyla yüz beş amper aküyle bir gün av yapabiliyorsun. Bizimkinde üç gün av yapabiliyorsun abi.
Peki fiyat konusu nedir? Muadillerinle bunun arasında?
Abi ee, yarı yarıya fiyat farkı var. Bizim fiyatımı söylememde sakınca olur mu abi?
Yok, söyle söyle.
Ee, son kullanıcıya bayi satış fiyatımız bin dört yüz elli U S D dolar.
bin dört yüz elli dolar.
on iki bin liralara tekabül ediyor abi.
Oo, bir şey söyleyeceğim. Ee, no, gayet iyi.
İyi. Yani
Hele peki kaç metreye kadar bunu kullanabiliyoruz?
abi bu on iki volt seçeneği, on iki volt seçeneğinde biz beş metreye kadar fabrikanın bize verdiği, e, verilerde beş metreye kadar kullanımına uygun görüyoruz.
Öteki?
Abi diğer yirmi dört volt seçeneği gelecek. O da yedi buçuk sekiz metreye kadar izin verecek ama, e, Fabrikanın bize verdiği termin süresi Ekim sonu gibi.
He, Ekim sonu gibi bunun e, yirmi dört volt olanı gelecek, öyle mi?
Evet abi. Evet, evet.
Yani o da tabii ki o zaman e, daha mı e, ne olacak? E, güçlü olacak bundan. Yani o yirmi dördü alıp beş, dört doksan beşe işte beşe taktığın zaman çok daha mı etkili olur o zaman?
Abi çok daha etkili olur ama yirmi dört voltu beş metreye takmaya gerek yok. beş metreye kadar bu tekneler için uygun. Şimdi abi bu tür şeylerde e, kombinasyon çok önemli. Yani teknen küçükse motorun büyük olmuş ya da sanal çapan büyük olmuş çok sana getirisi olmuyor.
Değil mi?
Doğru kombinasyonu, doğru kombinasyonu yapmak önemli.
Aynen, anladım. Ona göre de e, tasarrufu sağlarsın.
Evet.
Peki bundan gittiğinde, noktayı attığında
Evet.
balıklar geliyor mu? Ne oluyor? Sen kaptan bir anlat bir ya.
Valla e, artık nasibimizde varsa alıyoruz tabii günlük çıktığımız e, avlarımızda. Ama gerçekten evet.
Oturup onu da ne yersin be abicim sen be. Vallahi şöyle bakıyorum da he.
<laughs>
<laughs> Tebrik ederim vallahi.
Sa- sağ olun, teşekkür ederim.
Vallahi. Ben şimdi e, şunu söylemek istiyorum. E, her şeyin ucuzu kalitesiz olanı demek değil.
Değil abi.
E, marka var. Markalara göre fiyatlar var. Ama bana göre e, şu gördüğüm e, üç pervanesi var bir de ayrıca bunun.
Evet abi, üç kanat.
Gördüğüm kadar üç kanat pervanesi var. E, çok daha etkili olur gibi görünüyor bana.
Şimdi abi biz zaten e, az önce söylediğim gibi iki bin on yılında firmamızı kurduğumuzda e, çok yetkin bir altyapımız var. Gerek teknik servis anlamında, gerek tek, gerek teknik altyapı anlamında, gerekse mühendislik anlamında. Biz zaten bu makineleri getirmeden önce ilk getirdiğimizde bir on adet saha performanslarını ve saha deneylerini, saha testlerini çok iyi yaptık. Bir sene bunun saha testleri sürdü. Saha testleri sonucunda işte Onur gibi sürekli denize çıkan arkadaşlardan aldığımız parametrelerle değerlendik. Kalitesinde bir e, problem görmediğimiz için getirdik, Türkiye'de satmaya başladık. Yani cihazın kalitesinde herhangi bir sıkıntı yok. Bursa C N Evet abi, Bursa kökenli bir firmayız.
Siz Bursa'dasınız değil mi?
Bursa C N C merkezi olarak cihazın arkasındayız. Antalya'da teknik servisimiz var. Akdeniz bölgesi için, İzmir'de teknik servisimiz var. Ege bölgesi için, Bursa ve İstanbul'da teknik servislerimiz var. En ufak bir arıza durumunda müşterinin şikayeti doğrultusunda abi iki sene garantimiz var.
Kaç, ne kadar garantisi var? Oh.
İki sene gara-, garantimiz var. Ya çoğu kullanıcı hatası bile olsa biz hiç kimseden ücret talep etmiyoruz abi. Bizim en büyük a-, avantajımız bu.
Süpersin. Süpersin.
Bugüne kadar hiçbir müş-, müşterimize ya bunun, e, plastiğinde şu problem var, işte sen bu cihaza şunu yapmışsın diye hiçbir şey söylemedik.
Tebrik ederim.
Gelen bütün cihazlarımızı onarını, onarımını, tamirini yapıp geri gönderdik müşterilerimize.
Harika. Peki.
Bana sorarsanız bu cihaz. Bana sorarsanız. Ama bana sorun, kesinlikle bu cihaz. <laughs> Efendim <laughs> bana sorarlarsa, sana sorarlarsa da öyle değil mi?
Ki- kesinlikle bu cihaz.
Değil mi? Bir defa cebini yakmıyor.
Evet abi.
Değil mi? En önemlisi o. Ve senin yaptığın bu hobiyi on kat daha değerlendiriyor. Peki efendim, teşekkür ederim. Başka yerde görüşmek dileğiyle.
Şimdi kullanım, kullanımımızı anlatıyorum.
Tamam.
Ee, şimdi çapamızı buradan pedaldan indiriyoruz. Bu şekilde taktığımızda şurada çapa işaretimiz var kumandada. Bu mavi yanıyor şu anda. Bunu bastığımızda mor işareti gelecek. Bu artık rüzgar yönüne göre e, rotasını buluyor, sabitliyor kendini. Şu an
Şimdi şurada zaten bir tane e, duba var. Bu dubaya göre değil mi?
Evet.
evet.
Evet abi.
Havamız batıdan geliyor şu anda. E, tekne burnunu batıya doğru verecek.
Şimdi prensip aynı abi. Çapayı attığın gibi teknenin burnunu akıntıya göre ayarlıyor.
Evet.
Baş kısmını. Kıç kısmı da yine akıntıyla evet rüzgara doğru dönüyor.
Rüzgara doğru gidiyor.
Şu an sanal çapamızın yaptığı işlem de o.
Şu anda tekne burnunu batı yönüne doğru verdi. Dalgamız var.
Yani artık çapa mapa falan filan bu ip tut mit kalktı değil mi onlar?
Kesinlikle. Kolaylık bayağı bir zahmetten kurtardı bizi. Eskiden biliyorsunuz e, çapa atardık. Bayağı bir güç uygulamak gerekirdi. Çapadan da çıkabilirdik. Bu tamamen rahatlık yani.
Şimdi şu kadar rüzgar var burada ve o şeyle mesafesi aşağı yukarı dubayla hiç bozmadan aynı şekilde duruyor.
Aynen. Kesinlikle bizi yerimizden de oynatmıyor yani.
Oynatmıyor değil mi?
Ve bu havanın
Şimdi altta balık varsa, balık yazdıysa kesinlikle hiçbir yere kımıldamıyorsun.
kesinlikle isterse hani bu havanın dört beş katı yüksek hava olsun, çapamız gene sabit yani.
Peki ya akü nasıl yetişir mi buna?
Abi yetişiyor dediğim gibi yüz beş amper aküyle üç gün rahat av yapabiliyorsun.
Hava şartları ne olursa olsun öyle mi?
Abi ben yüksek havadan bahsediyorum. Düşük havadan değil.
He.
Yani beş bufor altı bufor havalarda beş bufor havalarda üç gün av yaparsın.
Aşağı yukarı bir yarım saattir buradayız. Yarım saattir hiçbir yere kımıldamadık. Aynı görüntüleri, aynı yerleri görebilirsiniz değil mi?
Evet. Bir santim dahi oynamaz.
Oynamaz.
Kesinlikle.
Kürek falan çeksen.
O zaman belki. <laughs>
<laughs> Kürekle mürekle inatlaşsak diyorum.
Abi deney deneyelim istersen, bir motorla geriye basalım. Mesafeyi açalım. Daha sonra bırakalım.
Ha bir bakalım mı? Hadi bakalım.
Tekrar yerine
Evet.
Hadi gel.
getirecek mi?
Gel Onur.
Tekrar eski noktasına geri götürür.
Aynı noktaladığın yere götürecek yani.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi şu mesafe buydu.
Evet.
Bakalım.
Veriyorum geri.
Evet, geri verdin. Mesafeyi açtık oradan.
Açıyorum.
Açtı. Zaten uyarıyor seni değil mi?
Evet.
Tamam. Yeter.
Bakın mesafe açtı. O şimdi kendisi herhalde oraya dönüp devam edecek. Bu arada uyarıyor da.
Evet abi.
Kardeş bak gidiyorsun, dikkat et diye.
Yani motor marifetiyle bulunduğumuz çapayı attığımız noktadan çapamızı uzaklaştırdığımızda bıraktığımızda tekrar yerine geliyor.
Bunu bir daha söylesene.
Şu an
Motor marifetiyle çapamızı az önce noktaladığımız noktadan uzaklaştırdık. Bıraktık. Çapamız tekrar aynı noktasına geliyor.
şu an gördüğünüz gibi aynı noktamızda.
Evet geldi vallahi. Ve durdu zaten. Uyarı da bitti, geldim dedi.
Evet.
Evet.
E, e, birçoğundan akıllı yani. <laughs> Değil mi?
Gerçekten dediğim gibi bayağı bir e, bizleri rahatlattı bu cihaz.
Doğru.
Derya, bundan büyük konfor var mı? Denize çıkıyorsun. Denizin ortasındasın abi.
Abi belin ağrımıyor, belim. Ben yaşlı adamım, belim ağrımıyor.
Balığı buluyorsun.
<laughs>
Balığı bulduğunda düğmeye basıyorsun. Balığın üstünde keyifle avını sonlandırıyorsun.
Değil mi?
Avını yapıyorsun.
Ne güzel abi vallahi.
Çok büyük konfor abi.
Aynen. Harika. Peki, teşekkür ederim. Sağ olun vermiş olduğunuz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz abi.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Onurcuğum, senden de balığa çıkalım.
İnşallah en yakın zamanda çıkalım Derya abi.
<laughs> Tamam. Tamam, eyvallah.
Görüşmek üzere abi.
Eyvallah. Bir tane lidaki geldi ama lidaki çok küçük ve yaralamayalım istiyorum. O da kendini yaralamak için uğraşıyor.
Ee, aşağıda ne olduğu belli oldu. İzmarit var aşağıda. Bu izmaritler ve birader geliyor.
Evet, bir şey geliyor ama
Ne geldiğini bilmiyorum diyorsun. Ya insan bilmez mi ya ne geldiğini?
ya muhtemelen şey Lidaki gibi düşünüyorum.
Ne? Lidaki ya da midaki.
Evet.
Midaki olabilir mi?
Olabilir.
Ha.
Bakalım.
Bakalım.
Diyor ya, denizden babam çıktı yeri. İnşallah babam gelmez.
Gelmez.
Öbür türlü.
Allah rahmet eylesin.
Ha,
<laughs> Çıkar artık. Çıkar artık. Çıkar yukarıya. Hadi göster bakayım bir bakalım şuna. Parladı geliyor mu? Parlamadı daha gelmiyor. Ama iyi kafa atıyor çupra bence.
ya Lidaki yani çupra demeyelim de biraz e, küçük.
Ha, küçük yani. Salınacak yani.
Büyük ihtimalle öyle.
Bakalım duruma bağlı.
Ama kamışı bilmediğimden ya güzelmiş ya.
Oo büyük geliyor ya. Ne küçüğü ya.
Mırmır mı o?
Oo mırmır mu? Aa şey, aa, şey istavrit. Al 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 yukarı al istavrit.
Allah Allah, kafa ata ata geldi ya.
İstavrite bak. İstavrit de kendini burada çupra zannediyor biliyorsun.
<laughs> Evet, evet bizim bizimkiler öğrenmişler kafa atmayı çupra gibi.
He? <laughs> Evet.
Hepsi kafa ata ata geliyor.
Evet yakala bakalım artık.
Ya, ah. Bir buçuk yıl balığa çıkmayınca böyle oluyor işte.
Heh.
Balığı tutmayı bile beceremiyoruz artık.
Ee, tut tut oradan.
Yok ben çıkarırım, ben çıkarırım abi.
İstavritin iriliğini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet.
İri istavrit. Ama hepsini dolandırdın burada.
Olsun, çözeriz.
Çözersin değil mi?
Balık gelsin, çözeriz.
Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Rastgele.
Rast gelsin. Gözünden yakalamışım ya.
Acaba? Oo, Lida, Lidaki, Lidaki geldi.
Çupra geldi. Lidaki çupra.
Onu incitmeden çıkarıp geri salacağız. Pırıl pırıl orijinal.
Değil mi?
Evet, çok güzel abi ya.
Çok güzel ama işte büyüğü de gel diyoruz değil mi?
Tabii, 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 tabii. Hemen şöyle incitmeden fazla zarar vermeden. Oba. Hadi bakalım. Oba.